Zirvede kalmak istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Özel Öğretmen YouTube kanalına yeniden hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda beşinci sınıflar matematik dersi ikinci dönem ikinci yazılı açık uçlu soru örneklerle yeniden karşınızdayız. Bu arada Eskişehir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme Değerlendirme Merkezi personeline de çok teşekkür ediyoruz bu güzel soruları hazırladığı için. Evet, ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. A ve B şeklinde iki tane soru tipi var. Spor yapmak sağlıklı bir yaşamın vazgeçilmezidir. Aşağıdaki bir sınıfta yapılan araştırmada öğrencilerin günlük spor yapma sürelerine göre dağılım gösterilmiştir. Evet, kişi sayısı beş, on, sıfır ile on beş dakika arasında yapıyormuş. yedi kişi on altı otuz dakika arasında, beş kişi kırk, otuz bir kırk beş, dört kişi kırk altı altmış dakika, üç kişi de altmış dakikadan fazla spor yapıyormuş. Şimdi bu buna göre sıklık tablosuna göre şu soruları yanıtlayın diyor. Şimdi arkadaşlar, araştırma sorusu ne olabilir? Böyle bir tablo hangi sorunun cevabında yazılmalı? Günlük spor yaptığınız süre ne kadardır değil mi? Veya kaç dakika spor yapıyorsunuz günlük şeklinde yazılabilir. Bunun için hemen yazalım arkadaşlar. Günlük, çünkü herkes kaç dakika spor yaptığını söylemiş ve kişi sayıları belirtilmiş. Onun için günlük spor yaptığınız süre ne kadardır? Bunu gayet de güzel yazabilirsiniz. Günlük kaç dakika spor yaparsınız şeklinde de fevkalade sorulabilir arkadaşlar. Hemen diğer soruya geçiyorum çünkü kısa. Hangi veri görselleştirme aracını kullanırsınız, neden? Evet, şimdi sıklık tablosuna göre arkadaşlar bizim kullanacağımız şey sütun grafiği kullanılabilir. Hemen yazalım. Sütun grafiği kullanılır. İlk cevabımız. Bir de nedeni var, unutmayalım arkadaşlar. Böyle sorulara muhakkak çünküsünü söyleyin, sebep istiyor sizden. Çünkü sütunların yüksekliğine göre verileri karşılaştırmak daha kolay olduğundan tercih edilir.
Kısaca bunu yazabilirsiniz. Zaten buradaki sütundan görüyorsunuz arkadaşlar. Örneğin e, bu grafiğe bakılarak e, sıfır ile on beş dakika spor yapan öğrenci sayısının en az ya da kırk altı ve altmış dakika e, spor yapan kişi sayısının yarısı kadar olduğunu zaten görüyorsunuz, değil mi? Gayet de gözümüzü önüne soka soka zaten şemada bunları fevkalade güzel görüyoruz diyelim ve bu iki sorunun cevabını da bu şekilde halletmiş olalım arkadaşlar. Evet, geçtim hemen ikinci sorumuza. Aşağıda kutuların ön yüzleri, e, kütleleri yazılmıştır. Bir terazinin sağ ve sol kefesine her birinden birer tane kullanılacak şekilde bu kutular yerleştirilip teraziye denge getiriliyor. Terazinin sağ ve sol kefesinde ikişer tane kutu kullanılarak kefelerin dengelendiği durumlar iki tane örnek yazınız. Yani şimdi bunlar kilo olsun düşünün. bir kilo, iki kilo, üç kilo, dört kilo, altı kilo kadar gitmiş. Bir terazi var, eşit olmak zorunda. Dolayısıyla şöyle bir çizgi çekebiliriz. Şimdi şöyle, bu da şöyle. Bu arkadaşlar sağ kefe olsun. Bu da sol kefe olsun. Şimdi birinci örneğimiz bu diyelim. Diğerine de ikinci örneğimizi verelim. Şimdi amaç dengede tutmak değil mi? Dolayısıyla sol kefeye şuradan bir ile altıyı alalım arkadaşlar. bir ile altı, bir ve altı olsun. Sol kefe bunun e, dengesinde aynı ağırlıkta olacak değil mi? bir, altı daha ne yapıyor arkadaşlar? yedi. Bunu unutmayın. Buraya da yedi gelen başka bir rakam yazmamız lazım ve her birini bir defa kullanıyoruz. Onun için iki ve beş. Bir daha buradaki biri ve altıyı kullanmayacağız. Dolayısıyla bir, altı daha yedi, iki, beş daha yine yedi eşitlik olduğunu görüyoruz. Bir başka örnek ne olabilir? Ee, iki ve altı olsun. Görüyorsunuz sekiz ediyor değil mi? Buraya da sekiz eden bir başka rakam ama bunlar olmayacak. iki ve altı hariç üç ile beş var değil mi? üç ve beş. Yine görüyorsunuz bize sekizi verir. Bir denge sağlandığı ortaya konulur. Dolayısıyla onları birer kilo olarak düşünüp amaç terazide dengeyi sağlamak gibi düşünelim. Ve bu şekilde de tam puanımızı alalım arkadaşlar. Evet, Defne üç, dört, beş, altı sayılarını kullanarak boyalı kutulara yerleştirerek işlemin sonucunu bulmaktadır. Buna göre Defne'nin elde edeceği en büyük işlem sonucu ile en küçük işlem sonucu kaçtır? Evet, bu da yirmi puanlık bir soru arkadaşlar. Şimdi en büyük işlem sonucunu bulabilmek için Toplanan rakamların en büyük olması ve çıkan rakamın en küçük olması lazım. Amaç elimizde tutmak değil mi? Onun için birinciye bir bakalım. Birinci kutuya dört yazalım artı, ikinci kutuya beş yazalım çarpı, üçüncü kutuya altı yazalım eksi ve dördüncü kutuya üç yazmamız gerekecek. Çünkü ne dedik? En büyük işlem bulmak için çıkanın en küçük rakam olması lazım ki bize verilen üç en küçüktür. Dolayısıyla yerine koyduk. Bu işlemden çıkacak sonuç en küçüktür. dört beş daha dokuz, altı kere dokuz elli dört, eksi üç elli bir çıkar arkadaşlar. En küçük işlemi bulalım. En küçük işlemde de en küçük sonuçta da elimizdeki en büyüğü çıkarmamız gerekiyor. Dolayısıyla üçün yerine bu sefer de altıyı koyacağız arkadaşlar. Şimdiden altıyı buraya bir yerleştirelim. Ama bunun haricinde ne kalıyor? Diğer en küçük e, rakamları da sırayla yerleştirelim. beş artı üç çarpı dört eksi altı şeklinde olacak. E haliyle ortaya ne çıkıyor arkadaşlar? beş, üç daha sekiz, dört kere sekiz otuz iki, otuz ikiden altı çıktığımız zaman yirmi altı olarak karşımıza çıkar. Dolayısıyla en büyük, bu da en küçük işlem sonucu olarak karşımıza çıkmış oluyor. Evet, açıklamalarımı lütfen iyi dinleyin. Elimizdeki sayıların, elimizde kalanın en büyük olması için en küçük sayıyı çıkaralım. En küçük olabilmesi için en büyük sayıyı çıkaralım. Mantık budur arkadaşlar. Aşağıda dairelerden oluşan şekil örüntüsünün kuralı ve yirmi beşinci adımdaki daire sayısını bulunuz. Arkadaşlar şimdi örüntünün kuralı nedir? Hemen bir bakalım. Birinci adımda iki, diğerinde üç, diğerinde dört, beş, altı böyle gidiyor. Şimdi arkadaşlar örüntünün kuralı, bunu tespit etmem lazım ki soruya devam edeyim. Adım sayısının bir fazlası. Kural bu. Her adımda bir tane artıyor. Buradan puanın yarısını alırız. Şimdi bize ne diyor? yirmi beşinci adımdaki daire sayısını bulunuz. Arkadaşlar yirmi beşinci adımdaki daire sayısı eşittir. Bakın her adımda bir fazlaydı ya. Dolayısıyla yirmi beş adım atacağım. yirmi beş adımı bir kere yazalım. Artı bir olacak. O da yirmi altı tane daire sayısı olur arkadaşlar. yirmi beşinci adımda. Unutmayın, kaç adım olursa olsun adım sayısı artı birdir. birdir bunu bulma Formülü diyelim. Son sorudayız arkadaşlar. Aşağıda olasılık spektrumu verilmiş. Spektrum üzerinde bazı ondalık gösterimler harfle eşleştirilmiş. Şimdi günlük yaşamımızda bu harflere karşılık gelecek olasılık ifadelerini yazınız. Evet, bakın bir ihtimal tablosu gibi düşünün. Sıfır değil mi? O zaman A için ne yazabiliriz? Sıfır, yani hiçbir ihtimal yok. Ee, şunu diyebiliriz arkadaşlar. Sadece beyaz topların bulunduğu bir torbadan siyah renkte top çekilmesi. Mümkün mü? Değil. Yüzde sıfır. Çünkü sadece beyaz var ama biz siyah top çekmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla spektrumdaki A noktası sıfır ihtimal olduğu için böyle bir örnek verilebilir. Peki B noktasına bakalım. sıfır nokta elli değil mi? Yarı yarıya bir ihtimal var. Onun için buna da ne diyebiliriz? Ee, fen dersinden ellinin üzerinde bir not alınması. Evet, bunu da bu şekilde örnek verebiliriz. Peki C noktası ne diyeceğiz arkadaşlar? C noktası tam puan, artık yüz puan olarak düşünün. Şöyle diyebiliriz. Ee, sadece beyaz topların bulunduğu bir torbadan beyaz renkte top çekilmesi arkadaşlar. Başka bir ihtimal var mı? Yok. yüz tane topun yüzü de beyaz. Dolayısıyla beyaz toptan beyaz topun çekilmesi buradaki spektrumda yüzde yüz olasılığı doğrular diyelim. Ve bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar görüldüğü gibi kanalımızın ismi Özel Öğretmen. Abone olmayı unutmayın lütfen parolasıyla hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Videomuzu beğenip abone olmayı, sınıf arkadaşlarınızla kanalımıza davet etmeyi lütfen unutmayın. Siz artık yorum yapamıyorsunuz. beşinci sınıflara YouTube yorumu kapattı ama videomuzu beğenip abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ama lütfen Özel Öğretmen kanalımızda kalın.